gözyaşı ve barut siyaseti güdülüyor. Bu, ya- bu yaşananlara artık dayanamıyor ve görmezden gelemiyoruz. Mavi Marmara'da şehit verdiklerimizin, Hatay'da verdiğimiz şehitlerin, Gazze'deki ablukanın, Mescid-i Aksa'ya saldırıların hesabı sorulmadan İsrail ile başlayacak bir normalleşme sadece bölgedeki krizlerin daha da kurumsal zeminlerde karşılık bulmasına sebep olacaktır. Mavi Marmara ruhuyla tekrar yola çıkmaya hazırız. Kudüs ve Gazze için insani bir koridorun açılmasını talep ediyoruz. Türkiye'ye vizesiz bir şekilde gelen İsrail vatandaşlarına karşılık bizler de Kudüs ve Gazze'ye özgürce seyahat etmek istiyoruz. Aynı kararlılıkla Kudüs için mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü bizler şehitlerimizin bize bıraktığı bu mirası yaşatmayı ve gelecek nesillerimize aktarmayı kendimize bir görev addediyoruz. Mavi Marmara'nın hukuki süreciyle haklılığımızı dünyaya haykırmaya devam ediyor. Bir yandan zulmün uğradığı bütün coğrafyalarda mazlumların yardımına koşuyoruz. Kudüs'ten öğrendiğimiz insanlık tohumlarını ihtiyaç sahibi bütün coğrafyalarda kalplere ekiyoruz. Çünkü bizler biliyoruz ki kalpler tohumlar ektiğimizde bu toprakların sahipleri bizleriz. Kudüs'ün aslı da cismi de bizim çocukları ve değerli dinleyiciler. Bu sefer adalet ve kardeşlik için buluştuk. yirminci yüzyılın başlarında Orta Doğu'da ciddi kırılmalar, bu kırılmaların getirdiği büyük değişimler yaşandı. Bölgenin hakim gücü Osmanlı'nın zayıflamasıyla uzun yıllardır adalet ve barış çınarı altında yaşayan bu coğrafyada kanlı işgal tarihi yazılmaya başlandı. Bu süreçte önce Hristiyan Siyonizmi, ardından Yahudi Siyonizminin girişimleri sonucunda dünyanın pek çok yerinden Yahudiler bölgeye getirilerek Filistinler yerinden edilmeye başlandı. Bölgeye gelen Siyonistler manda rejimin de çabaları ile siyahlı, silahlı çeteler oluşturarak yerli halkı yerinden etmeye çalışmış. Kolonileşme faaliyetleri içine girmiştir. Etnik temizlik diyeceğimiz bu süreçte sistematik bir soykırım yaşanmış, yüz binlerce Filistinli yerinden edilerek İsrail İşgal Devleti'nin kuruluşu ilan edilmiştir.
İkiniz doldurun ha. Abi kaşık buradan alıyoruz. Bir tane.